Visual mısın kardeşim? Bu ne visual? Ne? O ne? Ağzını, ağzı karıyor niye lan? Merhaba Leyva kanalıma hoş geldiniz. Bugün Seventeen'dan Darling şarkısını izliyoruz. Canım veya sevgilim demek. Dün teaser'ını falan izlemiştik. Böyle bayağı bir anlamlı, bayağı bir aslında üzerinde konuşulması gereken yerler falan var. M V'de de konuşuruz diye düşünüyorum ama sizi teaser'dan gördüğüm kadarıyla söyleyecek olursam yani birilerinin falan böyle yani yalnız falan kalma durumları oluyor. Aslında bize bir perde gösteriyorlar. Bir yandan da o perdenin olmadığını gösteriyorlar. Hani bu durumda aklımda şey, şey o soru işareti oluyor. Acaba hani çocuklar orada mı? Aslında hani onlar önceden hep beraber bir şeyler yapıyorlardı. Sonrasında da hani artık onların olmadığını falan mı hayal ediyor? Yani yoksa orada bir anlamı kayboluyor. Hani böyle bir bayağı bir aslında çok yönlü ve ucu böyle açık bir şey bence. Ee, Seventeen hakkında da ufak çaplı yorum yapacak olursam da hani çok fazla iç açılabilecek bir grup ama özet geçecek olursam abi vokalleri sağlam, yaptıkları her iş farklı. Tamamıyla böyle her bir idolü alıp böyle beraber böyle tek tek böyle inceleyebileceğiniz bir grup bence. Öyle bir sağlam niteliğinde. Ee, dilerseniz de direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla Seventeen'dan da video istiyorsanız dediğim gibi video beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. My bias date bu arada direkt onu söyleyeyim. Let's go alalım. Okey. Kim bu, Vernon mu? Joshua? Herkes kendi hayatında gibi abi şu an. Çok iyi gözüküyor. Wow, oyun da oynanıyor. Nice geçiş abi. Vernon biraz kederli gibi. Bir de güneşten dolayı. Fuh. Ah, ses çok güzel değil mi? What? Şu beş saniye alın bana verin yeterli abi. Ah. Hala Seventeen'den kim söylüyor tam olarak falan çıkartamıyorum bu arada. Çünkü şarkıları ne kadar çok dinlesek de çok kalabalık oldukları için hani seslerinden ha şunun sesi şu falan diye böyle herkesi çıkartamıyorum. Çıkar, çıkar, çoğunu çıkartıyorum ama herkesi çıkartamıyorum. Ne bu? Bir şeyler de geliyor. Çok tatlı havası var bu arada. Gözlük güzel yakışmış. Ver bana. Wow, Mingi'nin bu hale. Wow. Çok havalı değil mi? Alışı bile havalıydı lan. Ah. Gündelik bir hal var. Ah. You know? <laughs> Bayağı bir şamata dönüyor bu arada. Beğendim. Enerji güzel.
<laughs> Ne? Ah, İki'nin var her zaman her M V'sinde söylemişimdir abi Seventeen'in vokali beni çok etkiliyor. Bu nasıl dip ses abi? Bu nasıl bir sesini inceltme? Tam olarak terimlerle ara, aram, aram yok ama yani insana verdiği his tamamıyla huzur diyebiliriz aslında. Ha? Ah. What? Ne taktı lan? Tamam. Geçiş güzel. Uf. Biraz müzik de robotlaştı. Tatlı bir oluşma yılları bu arada. Kim geldi lan? Vernon mu geldi? Aynen. Herhalde. Vay, bir şeyler olmuş. Vernon gergin aga. Ne oluyor lan? What? İşi. Sarı saç mükemmel olmuş bu arada. Ne oluyor? Vay. Jun'un bu line çok güzel değil mi bu arada? Saçını falan olsun, az olması falan bayağı hoşuma gitti. Bir bir şeyler bozuluyor şu an, hissettim yani. Yavaş yavaş bir şeyler sanki böyle üzüntülü ve sıkıntılı duruma giriyor gibi hissettim. Abi bir şey arıyorlar abi. Tamam. Bana buradaki görüntü bu arada İtalya falan hatırlattı. Ne bileyim böyle Vatikan Vatikan olur ya, böyle küçük böyle kiliseler falan olur. Direkt o görüntüyü hatırlattı yani nedense. Çok iyi gözüküyoruz. Tamam. Adamlar Q E B oynuyor kanka. Uf, sese bak. <laughs> No more. Yani şey böyle. Hani kimler nasılsa böyle hani çocuklar arkalarına falan bakıyor ve kimseyi göremiyorlar abi, baksana. Daha demin mesela yani Cups'ta da aynı şekilde, şimdi Seungkwan'da da aynı şekilde. Bak kimse yok yani. Bunun direkt sözleri falan anlamda yatıyor diye, diye düşünüyorum ben. Ama nakarat mükemmel bu arada. Tatlı ve güzel bir hissi var yani. Aga her şey eziliyor, eriyip gidiyor oğlum, ne oluyor? Uf, Jungkook'un siyah saçı. Visual mısın kardeşim, bu ne visual? Ne? O ne? Ağzında ağzı kanıyor niye lan? Aa, şarkı falan genel olarak şöyle bir hissi var. Tekrar söyleyeceğim ama bir olumlu yönleri var. Bir böyle hani beraber durdukları andaki hissiyat ve durum var. Yaşam yani yaşamları var. Bir de böyle tek kaldıklarındaki yaşam var. Yani hep beraberken çok mutlular ama yalnızken böyle çok mutlu değiller. Öyle gözüküyor ya. Okay my boys.
Ne oluyor oğlum? Sanki burada böyle hani birbirlerine böyle erişiyormuş gibi hissiyat oluşmuş. Güzel, beğendim. Bit bayağı iyi. Joshua'nın yeni saçına bayıldım bu arada. Rengine falan. Mükemmel durmuyor mu? Aa! Hani burada iki dünyayı gösteriyor ki hani sensiz sensiz ya da ben hani beraber olunca, beraber olmayınca dünyamız ne hale geliyor falan diye gösteriyor. Beraber olmayınca yukarıda, yani hep beraber olunca da aşağıdakini de yorumladım ben. Bilmiyorum yanlış mı yorumladım ama direkt benim aklıma böyle düşünceler geldi yani. Vay, burayı da görmüştük. Çok iyi durmuyor ama. Burada sanki umudu ve ışığı getirmiş gibi. Hani hep beraberliği getirmiş gibi hissiyat oluşmuş. Ha, sevdim yani. Ne oluyor oğlum? Aa, Aa eriyip gidiyorlar. Oha! Her şey eriyip gidiyordu zaten bir anda böyle yok oluyordu. Bir anda sanki diğer tarafa geçiş yaptılar gibi. İki tane dünya gibi bir şey vardı ya. Sanki oraya geçiş yaptılar gibi hissettim. C G I güzel ha. Nereye gidiyorsunuz lan? Oo. Aga. Hmm. Oo, böyle. Diğer M V'li diğer M V'ye bağlantısı mıdır acaba? Buna bir M V daha koyarlar gibi geldi bana. Çünkü şu ikinci şu böyle yaralılar falan, hatta bu yaralı halini daha demin Jonga'nın bir aynası derken gördük zaten ama bu line'ını falan pek göstermediler herkesin. Acaba bununla ilgili yeni bir M V gelir mi? Ya iki taraflı işte benim söylediğim gibi. Bitsin de konuşalım öyle. Ay. Abi iki taraflı böyle bir oluşum oluştu. Hani dediğim gibi en başta bir ışık falan buldun ama bu ışık bulduktan sonra niye böyle bir yer yarıldı anlamış değilim yani. Sanki bana biraz daha böyle olumluluğu getirdiği gibi hissettim. İşte buradaki dünya hani yani bana şey çağrısı verdi. Tek çağrı hani net böyle bir çağrı olarak hani beraber tek başına gibi hissiyat oluşturdu. Hani yani sensiz ben ne yaparım, hani yanımda olmazsa, hani tek başıma yaşarsam dünyam bu şekilde olur hissiyatı falan oluşturdu. Ama buradayken de hep beraberler, hep beraber yine böylelerdi. Acaba hani herkesin tek başına hissettiği, beraber hissettikleri durum bu şekilde olup da hani böyle bir ekran direkt hep beraber topluca bir görüntü mü vermek istediler? Yalnız kalıp nasıl hissettiklerine dair. Bilmiyorum. Şöyle baştan bir bakalım. Herkes bir eriyip gidiyor. Bir olumluluk var işte en başından itibaren. Bakıyorlar hep beraber iyiyiz, sıkıntı yok. Beraber gülüyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Ondan sonra bir şey bulmaya çalışıyorlar orada bu arada. Ne bulmaya çalıştıklarını anlamış değilim. En, en sonunda işte anlamadık daha doğrusu. En sonunda işte o bulunan şey muhtemelen Vernon getiriyor. Bak burada hatta kötü yerleri falan görüyoruz. Hani aynanın diğer tarafını. Hatta buradayken olumlu ve güzel yöndeyken falan bakıyor. Buradayken işte. Ondan sonra bir date falan olsun bir diğer tarafa gidiyor gibi. Hani bir oraya bir selam veriyor. Bak ben buradayım diyor. Böyle böyle şeyler oluyor falan diyor. Mingyu da buradan hafiften bir görüyor. Herkesi bir kötü hissediyor. Hani herkes bir kötü durumları falan görüyor. Ondan sonra Vernon geliyor diyor kanka ben diyor buldum diyor. Ondan sonra bulduktan sonra çocuklar eriyip gidiyor abi. Ondan sonra farklı bir dünyaya geçiyorlar. Farklı bir boyuta geçiyorlar ve oradayken herkes yaralı ve şey, hani benim daha demin en başta söylediğim gibi bana şey hissiyatı verdi. Onlarsız biz, berabersiz biz hani buruk yaralı gibi hissederiz. Hani sanki bir parçamız yok gibi hissederiz gibi hissiyat verdi. Bana gelen ifade direkt bu. Videonun da sonu diyelim. Daha fazla Seventeen'dan video istiyorsanız video beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.